O kadar utandım ki.
Hello.
Yazık bana.
Karşıda
Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kendi elomuzda devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da videonda siz de bu skinleri ucuz ve güvenilir şekilde almak isterseniz açıklamalar ve yorumlardaki linkten yani oynatın.com referans linkini almayı unutmayın. Bugün Reyna oynuyoruz, iyi seyirler. Takıma ama ses verelim abi. Kankacım bu adamlar. İyi. One guy's mid lurking, be careful. Aa oyun dondu lan. Oğlum ne oluyor? Ona kanka.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Ya oğlum bu smoke ne kanka? Bitmeyen smoke yapmışlar adamlar.
Etkisiz.
Of. Smoke bitmiyor ki kanka.
İleriyi tarıyorum.
One
It's close side, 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 side.
Yeah. Ticket, you got it.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god.
Defuse, defuse, defuse. Abi hayır ya.
Nasıl çözemedin son saniye?
Son saniye vurdu beni. Adam körden bana bir sürü HSA falan attı arkadaşlar. Nefret ediyorum kankacım. Adamlar bu arada B'ye bayağı şeyler. Bayağı bayağı alışıklar yani B'ye girmeye. Güzel bir takım.
Spike yerleştirildi. Orada.
Yine mi B lan?
I think it's B again.
S B yes.
Yeah,
Abi ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız? Siz kafayı mı yediniz?
Hey.
Ne
görecekler?
Kanka bunlar kafayı mı yediler yoksa bana mı öyle geliyor arkadaşlar?
On side could be faking. Yeah.
Yes.
Watch out mid, watch out mid. Watch out kitchen is wrong.
Bu nasıl bir oynama tarzı la böyle? Böyle bir tuhaf oynuyorlar arkadaşlar. Neden böylesiniz kanka? Oy! Ay kanka.
One yellow, one yellow and back. Guys, right side.
Yellow, you dash back yellow.
Son 30 saniye.
Yeah, both back.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sessiz olun lan. No no here here. No.
Orada.
Şu here. No. Yes. Abi nasıl adam oraya geçti kanka, ne ara geçti? İnanılmaz kanka.
Son 10 saniye.
Nice. İki tane entry. Güzel gidiyoruz.
Yeah, that was.
Titriyecekler.
Nice.
Low, all low HP. Abi şaka mısın kanka ya?
Try.
Abi gördüm ama ya.
B.
A as well.
Yok
Nice. Good job.
Thanks.
Be careful. It's A. It's A.
Yeah,
I'm coming. Wait, wait. Revive, maybe.
Ne revive?
Gözlerini kapatalım.
Heaven.
Daha bitmedi.
Two heaven, two heaven.
Defuse, defuse.
Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Nice, good job.
Görüş sağlıyorum.
Watch out for.
Çok ok.
One mid, one mid as well.
Tarek gitti.
Two more, one more.
Bir düşman kaldı.
Nice, good job. Last mid.
Hadi alın.
Yeah.
Sage. Oğlum adam var ya 5 saniye baktı adama, dedim vuramayacak herhalde. Oy helal.
Top tube, top tube.
Çekilin yolumdan. Yer gök aynağı.
Yes, B B B.
It's B.
Yeah. One top tube.
Middle.
Oh,
Nice.
Heal me.
Jet, jet mid, jet mid. Will you kill her if you Nice.
Aa.
Spike B'de düştü.
I think yellow one.
Hayırdır, nereye geliyorsun kankacım?
Bir düşman kaldı.
Yellow yellow. Operatör.
Yeah.
Her tur 2 kill. Her tur. Hedefim şu anda bu yönde.
Nice, good job, boys.
Thanks. Ananı avradım, korktum.
Nice.
Öldü.
Sage is mid.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid. Raise low HP.
One more mid under tube.
Dikkat dikkat. Tamam.
Oğlum.
Ben nasıl ölmedim lan?
Nice try.
Adam vuramamış.
Yeah, I trust you.
Oh bro, thanks.
Buy shield, buy shield.
Tarek gitti.
Çocuk bizi güvendi arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şey yaptı. Bu güvenlerini boşa çıkartmamamız lazım diye düşünüyorum. Ve de Link Low HP Jett.
She dashed out.
It's backside, backside.
Ne görecekler ki?
Screen. I gonna bend.
Lan ne oluyor lan? 3 backside, 3 backside.
Yeah, three backside.
Dolduruyorum.
Can you heal me?
I'm rich.
Heal, heal, heal. No, no, we, me.
Screen, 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 screen.
Too late, too late.
Kanka.
It's a screen one.
Dolduruyorum.
Don't die, don't die.
Play time, guys.
Yeah, I'm not.
Bir düşman kaldı. Üç can.
I don't know where it's last. Maybe FK? I don't know.
Yes, yes.
Yeah, I think it's
Reyna, please.
Ah, bro, clutch. Clutch, bro. <laughs> Sorry.
Three times.
I think it's a yellow. Maybe smoke.
No, it's not yellow.
Görüş sağlıyorum.
Maybe in smoke.
Kesin var ya. Kesin var ya.
Maybe in the smoke, yeah.
Ay kanka.
Spike B'de düştü.
Behind. One behind.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Last behind,
Last behind, last behind.
Nice.
Thanks.
Jesus, he's scared.
Nice.
Nice. Watch out left side.
He can be yellow, I don't know.
Yes, maybe yellow. Be careful. Shotgun'da bana oradan bir tane atma kankacım, sıkıntıya girer.
Okay, you have the plan, you have.
Oh yeah, one side.
Oh.
Sage on side.
Bir düşman kaldı.
Kanka hayırdır?
I think she was snowman.
Oy.
Reyna.
Yes bro.
Headshots.
Bir önünde biri solunda.
Bir düşman kaldı.
Ah.
He's up.
Yes.
There.
Two guys.
You can go A, you can go A, guys.
Yes, yes, go, go, go.
Operator
Spike bende. Spike düştü.
One middle. Okay, I think only one side.
They can come.
One side bro.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Watch out behind, guys.
Çekilin yolumdan.
Watch out behind.
Screen, I think.
Heaven.
Two screen, one backside.
Dikkat dikkat.
Oh yeah.
It's fine, it's fine. Omen, I got this. Good. Wait.
Yer gök. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ah, nice.
NT, NT.
Was close.
So close.
Görüş sağlıyorum.
Körüm bekle.
Gözlerini kapatalım.
Yes, operator here. Niye buradasın kanka?
Bende.
Go B, go B, go B. Don't die.
Go B.
He is opening maybe.
Is CT1. Smoke CT1.
SGT.
Titriyecekler.
Play for bomb.
Şey mi dostum?
Tarek gitti.
Nice.
Time, time, guys, time.
Playtime guys.
Bir düşman kaldı.
Oğlum arkanızdan geçmiş.
Nice.
For smokes.
Under.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana bakıyor, sana bakıyor.
Sarmal bomba çıktı. Gözcü yerleştiriliyor. Taretimiz gitti.
Oğlum pikleme işte. Pikleme işte.
Astra is on yellow.
Taret gitti.
Go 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 B. Lan beni vuruyorsun. Operator is here.
Gözcü yerleştiriliyor.
You can be yellow.
Ne görecekler?
Maybe rotate. Maybe rotate.
Yer gök aynağı.
Go, go.
Ölme ölme. Ölmeden oradan çıkman lazım.
Çıktım çıktım.
Oh, once they screens.
Abi ama I need you be kanka.
Rotating to A now.
We need this round guys.
Play for bomb now.
Sarmal bomba yolda.
Ne görecekler?
Yerinde.
Dolduruyorum.
Alarm botu kuruluyor.
Go back, go back, go back.
Be careful back.
Screen one.
Gözcü yerleştiriliyor. A'da düşman görüldü.
Biliyorduk ha.
Ananı avradı satarım senin ha.
Underside.
Pislik seni.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Wait, wait, Omen got it.
Dikkat dikkat. Buldum.
Low HP Jett.
You're right.
On the bomb, on the bomb.
Bir düşman kaldı.
Nice. Play time.
Nice Omen.
Check left, check left. Check yellow, check back yellow.
Be careful behind.
One behind, behind, one behind.
Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sen ne yaptınız oğlum?
Last mid. Ya birlikte oynayalım bak.
Line.
Ölürsem trade'ini alayım.
Yok eğer buradayız.
Ananı avradını bu ne ya?
Don't die. Nice.
Adam hayatının vuruşunu yaptı bir de ya.
Oğlum insan şerifi varmış.
That's fine.
He.
Smoke, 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 smoke. Smoke Astra.
Ne görecek?
Back back. Be careful back.
Kaynağı.
Çözüyor. Açtın mı?
Is defusing.
Yeah, it's defusing.
Ayakta kalan
Ya. O nasıl ulti kanka, bu adam niye her round ulti basıyor ya? Operatör almış manyak herif ya. Çılgın.
Maybe going back.
Wait, wait.
Kanka orada olmayın.
One, one, one.
It's free, free. They're just free. Just waiting.
They have the OP, they have the OP as well.
They are waiting.
Burası. Burası.
Going A. A2 guys B.
I stay, I stay, stay. Stay. It's okay.
Siz dönün, ben kaldım.
I watch kitchen.
Jett B'de daha.
Orada.
Ice. B ice.
Nice. Wait.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
With me, wait.
No time.
Playtime, playtime.
Son 10 saniye.
Playtime.
Yeah, nice.
Don't die, don't die.
Good job. Kanka adamı smoke'tan vurdum lan yine. Go drone, drone, drone.
Tarek gitti.
Peekleme sakın peekleme. Don't peek, don't peek. Operator. Yes, go away.
Go ahead, go ahead.
Maybe we should freeze and go B.
Görüş sağlıyorum.
Like they expect A.
Dead.
Nice.
Oy.
Only three alive. We got this.
Only one A guys.
They know that we are going to A. Wait, wait.
Yeah.
Okay, go B, go B, go B now.
Yeah,
go B again, go B.
Shift go B. Shift, shift, shift.
One B.
Waiting for you.
One sorry.
Şey mi dostum?
I need someone B.
Dead. Yes, 2A.
One more.
Okay.
Beside the last.
Ne görecekler ki?
It's on me. On me.
Spike B'de düştü.
Nice, nice.
Bir düşman kaldı.
Dead.
Yeah, let's go.
GG.
Ultim hazır. Saldıranlar kazandı.
Budur kanka, 28 kill Immortal olur Reyna.
MVP şekli diyorum sana ya, anladın mı? MVP şekli. Ya buna ne diyelim? Belki ünlü taşımacak diyelim. Bir defa 4'te 4, 2 defa 3'te 3, 5 defa Nikan. Tur başına 1,1 öldürmeli. Immortal Elo'da 28 adet kill, 4 tane asist aldığımız harika mı harika bir videoydu. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 7.15'te canlı yayınlayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz de bu skinleri ucuza ve güvenilir şekilde almak isterseniz açıklamalar ve yorumlar kısmını sabitlemiş olduğum yerdeki linkten, yani oynasana.com referans linkini alırsanız bana güzel bir destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.